Arkadaşlar selamlar. Gökyüzünde sert açılar var ve özellikle iki ay kadar sürecek Mars-Neptün karesi üzerine bir değerlendirme yapalım istedim. Ondan önce Satürn-Uranüs karesine kısa bir giriş yapıp Mars-Neptün'e geçelim. Yaklaşık bir, bir buçuk senedir devam ediyor Satürn-Uranüs kare açısı. Satürn geleneksel olanı temsil eder, kemikleşmiş olanı e, temsil eder, eskiyi temsil eder. Uranüs değişimi, reformu, karşı çıkış, karşı çıkmayı, isyanı e, temsil eder. Buradan e, bu açının e, şu anda gündemdeki İran'daki olaylarla son derece ilgili olduğunu, bağlantılı olduğunu söyleyebiliriz. Bakın İran'da e, kapalı bir rejim var, İran rejimi. E, o İran rejimini eğer Satürn'le ilişkilendirirsek kısıtlayıcı bir rejim. Uranüs'ün de buna karşı çıkışı. Ha bu olaylar politik olarak işte tetiklenmiş olabilir. O detaylara girmek istemiyorum. İşin politik kısmına girmek istemiyorum. Politikayı çok takip de etmiyorum açıkçası. Ama tam örtüşüyor Satürn-Uranüs karesi ile İran'daki olaylar, yani kadınların işte saçını açması, özgürlük, özgürlükle devlet arası, rejim arasında bir sürtüşme. Gelelim Mars-Neptün bağlantısına. Bununla ilgili şöyle açalım. Neptün amcam da bayağı sert bakmış. Haşin. <laughs> Arkadaşlar derslerde, bizim sınıflarda gerek e, temel seviyede gerek ileri seviyede e, sıklıkla üzerinde çalıştığımız kombinasyonlardan biridir Mars-Neptün bağlantısı. Pek sevimli bulduğumuzu söyleyemem. Son derece e, negatif etkileri var. Sıkıntılıdır yani. E, ve normal bir Mars-Neptün etkileşimi, e, transiti bir, işte bir hafta on gün falan sürer etkileri. Hani on gün sürsün maksimum. Ancak bu sefer farklı olacak. Çünkü bu sefer e, gökyüzünde Mars şimdi yirmi beş yirmi altı derece İkizler Burcu'na geldiğinde duracak ve retro olacak. Retro harekete başlayacak. Yavaş yavaş. Yani şimdi yavaşlamaya başladı. Ekim ayının sonlarına doğru duruyor. Sonra yavaş yavaş geri hareket, retro hareket. Bu da Mars'ın aslında bir ağır hareketli gezegen gibi, yani bir Jüpiter, bir Satürn gibi davranması demek. Daha da yavaşlıyor. Ee, ve bu e, retro hareketini yaparken bakın Neptün ile kare açıya denk gelmiş olması Mars Neptün gerilimini hani on gün kadar sürer, böyle bir fırtına gibi eser geçer falan dedik ya, o etkinin on günden uzun süreceğini, iki ay kadar süreceğini söyleyebiliriz. İşte sıkıntı bu. Bu yüzden bu videoyu yapmak istedim. Biraz uyarı babında olsun, biraz öngörü tadında olsun istedim. Şimdi neler olabilir? Buna geçelim. Mars Neptün gerilimlerinde bir kere Neptün, yani bu görselden de anlaşacağınız gibi denizlerin kralıdır. Okyanusların kralıdır. Ve aynı zamanda hapishaneler kralıdır. Dolayısıyla Mars neye dokunuyorsa, neye sert açı yapıyorsa oraya bir darbe vurur. Oraya bir saldırı olur. Oraya e, sert açı yaptığı yere bir hareket başlatır. Tetikleyicidir, tetikçidir Mars. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Denizlerle ilgili kazalar, denizlerle ilgili, gemilerle ilgili, e, belki ülkelerin donanmalarıyla ilgili aksiyonlar e, mümkün, olası. Başka ne olabilir? Kazalar dedik. E, Neptün hapishaneler kralı aynı zamanda dedik. Mahkumlarla ilgili, suçlular ya da suçlanan insanlar diyelim, mahkumlarla ilgili gelişmeler olası. Yani bazı mahkumlar hapisten çıkacak mı, çıkmayacak mı, ee, ya da belki firari olma durumları ya da genel af olacak olmayacak gibi gibi durumlar e, olası. Başka Neptün aynı zamanda, e, hayır on ikinci ev değil, Neptün aynı zamanda ve Neptün ve balık enerjisi hastanelerle de ilgilidir. E, normalde işte e, diğer ekollerde klasik astrolojide on ikinci ev hastaneler ve hapishanelerle ilgilidir. Ancak biz de gözlemlerimizde balık ve Neptün enerjisinin bunu karşıladığını görüyoruz. Dolayısıyla zaten ara ara görülen işte doktorlara saldırı gibi şeyler, e, olaylarda ya artış olabilir ya da e, belki bu sefer tam tersi doktorlar, sağlıkçıların bir reaksiyonu, tepkisi olabilir. Yani kısaca sağlıkçılarla ilgili ya da şifacılarla, sağlıkçılarla ilgili ya da hastanelerle ilgili sıkıntılar, bir aksiyon gündeme gelebilir. İki aylık süreçte. Süreç uzun olacağı için biraz daha dikkat. Kötü senaryolardan biri maalesef Mars, Neptün, natal haritalarında Mars, Neptün sert açısı olan insanlarda suç eğilimi ya da suçlanma durumları, Olabildiği gibi şiddet kurbanı da olabiliyorlar. Ee, buradan yola çıkarak şu yorumu yapabiliriz ki aslında gündemde ara ara karşımıza çıkıyor. En azından benim sosyal medyada birkaç defa gördüm. Ee, şiddet kurbanlarında artış, yani suç haberleri, suç haberlerinde artış, şiddet olaylarında artış olabilir. Buradaki mantık nedir? Mantık Neptün'ün sınırı ortadan kaldırma özelliği. Nasıl yani? Mars normalde öfke demek. Kadında ve erkekte um, ilkel tarafımız, hayvani tarafımız demek Mars. Öfke, cinsellik. Neptün burada sınırları, belirsizlik koyuyor. Sınırları ortadan kaldırıyor. Dolayısıyla Mars Neptün'ün, evet Neptün'ün duyarlı bir tarafı var ama tıpkı bu görselde olduğu gibi haşin, <laughs> haşin bir tarafı da var. İşte o haşin tarafı e, maalesef işin içine suç, suçluluk durumları, mahkumlar, hapis deneyimleri ya da hapishanedeki insanlar gibi gibi senaryoları, olasılıkları akla getiriyor. Dolayısıyla bu bunun olması ne demek? Bir tarafta suçlu varsa eğer, bir tarafta da kurban vardır, değil mi? <clears throat> Pardon. Kurban vardır. Dolayısıyla şiddet kurbanlarıyla ilgili haberlerde artış olabilir. Bir takım e, yalan konular, dolandırıcılık, ifşa durumları olabilir. Özellikle bakın şurada. Nerede o? Merkür Retro şu an Başak'ın sonlarında bir kare açı, tek kare açı oluşmuş. Yani Merkür, Mars, Neptün arasında. Bu da e, hırsızlık olayları, dolandırıcılık, yalancılık, sahtekarlık gibi e, suçları da kapsıyor bu yorum. Bir de Mars'ın İkizler Burcu'nda olduğunu düşünürsek, az önce dedik ya Mars neredeyse oraya bir hamle var, orada bir aksiyon var, e, belki bir saldırı var. Bakın İkizler Burcu doğal zodyak ev sisteminde, yani bizim kullandığımız doğal zodyakta üçüncü eve denk gelir. Zaten hatırlarsanız, yani ben o zaman yorum yapmak istemedim. Ee, sadece öğrencilerimle sınıfta paylaşmıştık. Sevmiyorum çünkü böyle kötü acı haberlerin ardından hemen astrolojik yorum yapmayı sevmiyorum. Mars'ın İkizler Burcu'na girdiği gün hatırlayanlar olacaktır. Otobüs kazası akşamına hemen bir tırın, kamyonun e, bir sürü sivili ezmesi, bir sürü kişi, yani aynı gün tam da Mars'ın İkizler Burcu'na bakın. İkizler Burcu kısa yolculuklar demek, aynı zamanda üçüncü ev deneyimleri ne denk geliyor? Tam da o gün olmuştu. Bir takım aks- aksaklıklar, aksilikler olmuştu. Trafik kazaları olmuştu. Ee, İkizler Burcu aynı zamanda ilk öğrenimi gösterir. Yani ilkokul, ortaokul, lise.
Şeklinde ilk öğrenimi gösterir. Dolayısıyla orada bir aksiyon. Bakın bir tane gördüm. İki gün önce gerçekleşmiş. Şöyle okulda saldırı. Rusya'da okulda silahlı saldırı. yedisi çocuk, on üç ölü. Bunun gibi okullarla ilgili e, gerginlikler de olası. E, bir de son olarak şeyde bir kasırga var. Küba'da bakın, Küba kasırga. Şöyle karanlığa gömüldü, elektrikler kesilmiş Küba'da. E, bu açıdan baktığımızda bir de bu da ek bir bilgi olsun. İlgilenenler, asteroidlerle ilgilenenler için. Storm, fırtına, Tipon, tayfun, tayfun yani kasırga demek. E, ve Poseidon, yani Neptün'ün Yunan mitolojisindeki ismi Poseidon. Bakın hep bağlantılar, sert açılar e, söz konusu. Tam da bu dönemde büyük bir fırtına Orta Amerika'da gerçekleşiyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.